İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrun Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. 2013'te Hayrat Neşriyat Isparta Matbaa Tesislerinde basılan 3 ciltlik Tarihçe-i Hayat kitabımızın 1. cilt sayfa 12. 7. bölüm. Bediüzzaman Tekrar Isparta'da Haziran 1934, Mayıs 1935, 383. Isparta'ya Mevlüt Kandili günü nakil edildi. 386. Isparta'ya yağan rahmet yağmuru 387. Isparta'da devam eden nur hizmeti 389. Hüsrev Efendi'nin hatırası 389. Hafız Ali ve Hüsrev Efendi'nin birlikte hatırası 390. Süleyman Rüştü Efendi'nin hatırası 391. Refet Bey'in hatırası 394. Isparta merkezinde telif edilen risaleler 394. Tabiat Risalesi 395. Hazreti Ali Latin harflerinden haber veriyor 398.